Peki son 2 dakika. Bütün bu anlattığınız şeyde DASK ne o zaman?
DASK bir kamu hukuku tüzel kişisi ve aynı zamanda sigorta havuzu.
Ney DASK?
Bizim şimdi mevzuatımıza baktığımızda bununla ilgili yaklaşık 4 tane var. Birincisi DASK, Doğal Afet Sigortaları Kurumu bir sigorta havuzu. Diğeri TARSİM, Tarım Sigortaları. Diğeri Nükleer Sigorta Havuzu. Bir diğeri de Özel Riskler Yönetim Merkezi.
Öyle.
Bunların hepsi kamu hukuku tüzel kişisi. Fakat burada hemen şu soru gelebilir. Hocam Tarsim'e TTK uygulanıyor, Türk Ticaret, ama Tarsim Kanunu'na bakarsanız Türk Ticaret Kanunu'na açık atıf vardır.
Evet, evet, evet.
O nedenden dolayı Türk Ticaret Kanunu uygulanıyor. Afet Sigortaları Kanunu'nda ise Türk Ticaret Kanunu'na yapılmış bir açık atıf bulamazsınız.
Peki. Hocam bir dakika. Çok çok basit bir soru, çok kısa cevap. Hukuka uygun olmayan biz neyi tartışıyoruz?
Ben de bilmiyorum. <laughs> Yani bugün baktığımızda tamam sosyal devlet olarak biz bunları yerine getirelim istiyoruz ama hukuka uygun değil. Ama isterseniz bunu siz siyasi bir kararla değiştirebilirsiniz. Deprem döneminde de verilebilirdi. Ama şu günkü mevzuata göre yeni tarifeyi eski poliçelere uygulanması söz konusu değil.